Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Dostlarım, en sonki videomda Bitcoin'in bir boğa bayrağı formasyonunun içerisinde olduğundan bahsetmiştim. O boğa bayrağı formasyonu yukarı yönlü başarılı bir şekilde kırdı Bitcoin. Ancak tam olarak fiyat hedefimize ulaşamadan bir red yedi. Bitcoin bu yediği redle birlikte fiyat hedefine ulaşamadı ne yazık ki. Şimdi ise burada üstünde bulunduğumuz kırmızı destek seviyesini aşağı yönlü kırabilecek miyiz yoksa bu seviye bizleri bir süre daha tutacak mı? Bugünün videosunda bunun cevabını arayacağız. O zaman arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmak gerçekten çok basit. Orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olup çanlarını açtıktan sonra iki kanalında videolarını yorumlar kısmına herhangi bir şey yazdığınız otomatik olarak çekilişe katılıyorsunuz. Dostlarım, ayrıca video içeriğimize geçmeden önce sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Bybit'le beraber ortak düzenlediğimiz bir trade yarışmamız vardı hatırlarsanız. Buna sadece katılmak için 3 gününüz kaldı. Elinizi çabuk tutarsanız bu yarışmaya hala katılabilirsiniz. Evet, yarışma şu anda çoktan başladı. Ancak fark o kadar açılmadı. Şu anda birinci sadece %2'lik bir kar yapmış durumda. Sizler de bu yarışmaya katılarak 10.000 dolara kadar ulaşan ödüllerden kazanabilirsiniz. Evet, videonun girişinde dediğim gibi Bitcoin buradaki boğa bayrağı formasyonu yukarı yönlü gerçekten güzel bir şekilde kırmasına rağmen ne yazık ki fiyat hedefimize ulaşamadık. Burada yolda bir reddedimizi söyleyebilirim sizlere. Ve 22.800 seviyesine kadar geriledik. Bu seviyede gerçekten güzel bir destek bulduğumuzu söyleyebilirim. Bitcoin acaba bu destek seviyesini aşağı yönlü mü kırabilecek yoksa buradan bir sıçrama alabilecek mi? Evet, günlük grafiğe geçersek daha güzel bir şekilde görebileceğimizi düşünüyorum ben buradaki grafiği. Bitcoin'in son birkaç haftadır gerçekten boğasal olduğunu hepimiz biliyoruz. Gerçekten güzel fiyat hareketleri yaşadık yukarı yönlü. Evet, yukarı yönlü direkt olarak çıkmadık. Küçük arada iki tane düzeltme yaşadık ki bunlar gerçekten gayet normal. Şu anda da böyle bir düzeltmeyle karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum ben. Tekrardan ben Bitcoin'in yukarı yönlü gitme ihtimalinin %60 olduğunu düşünüyorum. %41 ihtimalle de aşağı yönlü buradaki destek seviyesini kırabilir. Ancak Bitcoin olur da buradaki kırmızı destek seviyesini tutamazsa öncelikle 21.000 seviyesini, daha sonrası 18.000 seviyesini görme ihtimali bir hayli yüksek. Evet dostlarım, biraz da buradaki haftalık grafiği incelemek istiyorum. Buradaki haftalık grafik bizlere çok güzel bir long sinyali verdi aslında Market Spotter V5 burada. Bildiğiniz üzere Market Spotter V5'in burada verdiği sinyalle %40'ın üzerinde bir kar ettik. Bu haftalık grafik olduğu için zaten gerçekten çok uzun vadeli bir grafik. Buradaki destek seviyesi tam 5,5 yıldır bizlerle. Sizlerle buradaki grafik hakkında konuşmak istiyorum. Biraz da Twitter'da gördüm. Gerçekten ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Buradaki grafikte aslında Bitcoin'in 500 dolar seviyelerinden nasıl gerçekten çok yukarı fiyatlara çıktığını görüyoruz. 20.000 dolarlara kadar çıkmış. Daha sonra ise düştüğü 4000 seviyesinden tekrardan daha yüksek fiyatlara 70.000 seviyelerine kadar görmüş bir döngü içerisinde, boğa döngüsü içerisinde. Bitcoin ise şu anda taban fiyatı olarak 16.000'i gördüğünü söyleyebiliriz. 16.000'den buradaki grafiğin tahminine göre 200.000 dolar seviyesini all time high seviyesi olarak kabul edebiliriz bu önümüzdeki döngü için. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce 2024'ün ortalarında Bitcoin 200 bin dolar seviyelerini görebilir mi? Ben de kendi düşüncemi söyleyeceğim. Bence bu gerçekten çok realizm dışı, çok hiç realistik bir tahmin değil. Çünkü bildiğiniz üzere halving 2024'ün Nisan ayında yaşanacak. Yani 2024 Nisan ayına kadar gerçekten çok büyük fiyat aksiyonları göremeyiz zaten. İki Bu grafik de 2024'ün ortasını tahmin ediyor. Yani Bitcoin birkaç ay içerisinde 200 bin doları kesinlikle görmeyecektir. Bundan emin olabiliriz. Evet, şimdi sizlerle buradaki tablo hakkında konuşmak istiyorum. Bu gerçekten de güzel bir tablo çünkü Bitcoin her 4 senelik yaptığı döngüleri görüyoruz. Buradaki döngülerde Bitcoin'in %58, %70 gibi düşüşler yaşadığını görüyoruz her 4 senede bir. Şu anda tekrardan %60'ın üzerinde bir düşüş yaşadık 2022 senesinde. Bunu hepimiz biliyoruz ve gerçekten bizim için kötü bir yıldı. Ancak önümüzdeki 3-4 yıl boyunca Bitcoin'de yükseliş tahmin edebilir miyiz sizce buradaki tabloya güvenerek? Bence 2023 senesi içerisinde gerçekten çok büyük fiyat aksiyonları göreceğimizi düşünmüyorum yukarı yönlü. En fazla ben 35 bin, 40 bin, maksimum 45 bin seviyelerini görebileceğimizi düşünüyorum Bitcoin için. Ancak 2024 senesi kesinlikle Bitcoin için daha değişik bir yıl olacaktır. 2024 senesinde daha büyük fiyatlar görebiliriz kesinlikle. Evet, tekrar hatırlatmak istiyorum. Bybit'te işbirliğimiz sonucunda oluşturduğumuz 10.000 dolarlık ödüllü trade yarışmamıza katılmayı unutmayın. Bu yarışma süresince ayrıyetten Market Spotter V5 indikatörünü ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle bence inanılmaz bir fırsat. Hem Market Spotter V5'i kullanma fırsatı oluyor hem de 10.000 dolara kadar çıkan ödüllerden yararlanma, faydalanma fırsatı buluyorsunuz. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.